Onları gördüm mü benim yüreğim ısınıyor. Dünyanın en güzel çocukları bu şehirde, bu ülkede yaşıyor. Dünyanın bütün çocukları güzel ve gençleri çok güzeller, çok yakışıklılar. Ve hanımefendiler, beyefendiler, size bir söz vermiştim. 3,5 ay önce yola çıktığımda hiçbir kötü söz benden duymayacaksınız dedim. Herkese güzel konuşacağız. Bu şehrin sorunlarını konuşacağız. Bu şehrin çözümlerini konuşacağız dedim. Ama biz böyle dedikçe arkadaşlar başka dil kullandılar. Ama olsun, hiç umursamadım. Hiç oralı olmadım. Hep ne söyledim biliyor musunuz? Kötü söz güzel. Biz beraber yapalım bunu. Kötü söz bitti. Kötü söz sahibine aittir. Yolla gitsin kardeş. Yolla gitsin. Pazar günü de yolluyor muyuz? Emekli ediyor muyuz? Tamam. Harikasınız. Ben size bir şey söyleyeyim. Çok güzel topraklarımız var. Çok güzel memleketimiz var. İstanbul dünyanın en güzel şehri. Bu şehirde yaşayan insanlar buralara umut besleyerek geldiler. Hayaller kurarak geldiler. Daha güzel bir hayal, daha güzel bir hayat. Gençler artık dünyanın başka kentleri için hayal kuruyorlar. Ama bu tersine dönecek. İstanbul dünyanın en güzel kenti olacak, göreceksiniz. Bu şehrin çocukları her ilçede eşit değil. Bu şehrin çocukları Sultanbeyli'de bambaşka bir yerde, Kadıköy'de bambaşka bir yerde. Bu şehrin çocuklarını eşitlemeye geliyorum. Bu şehrin çocuklarını aynı standartlarda yetişecekleri ortam sağlamaya geliyorum. Hiç kuşkunuz olmasın. Biz çocuk dedik, kadın dedik, yaşam dedik, yeşil alan dedik. Bu şehrin ihtiyaçlarını sıraladıkça kafaları karıştı. Kafaları karıştı, mega projelerini unuttular. Biz mega projemiz insan dedik, dedikçe şaşırdılar. Ne diyor bunlar dediler. Çünkü insanı unutmuşlardı. Tekrar hatırlamaya çalıştılar ama hatırlayamadılar. Hatırlayamadılar. Seçim başladığım gün dedim ki bakın benim iki ittifak partim var, doğru. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin evladıyım. Cumhuriyet Halk Partisi için çalışıyorum.
İYİ Parti ittifak partimiz, ben iki partinin ittifakıyım ama ne dedim? Ben her partinin oyuna talibim. Ben AK Parti'nin de oyuna talibim. HDP'li kardeşimin de oyuna talibim. MHP'li kardeşimin de oyuna talibim. Saadetli Parti'nin kardeşimin de oyuna talibim. Bunu niye söyledim biliyor musunuz? Ben bu şehri uzlaştırmaya geliyorum. Ben bu şehri buluşturmaya geliyorum. Ben bu şehri kucaklamaya geliyorum. Bakın, bir su gibi bu şehrin ilçelerine, mahallelerine sular gibi aktım. Her sokağını gezdim, her mahallesini gezdim. Bir şey söyleyeyim. Ne yazık ki kalpler biraz buzlaşmış. Ne yazık ki insanlar tercihlerinden dolayı birbirlerine kötü bakıyorlar. Kötü bakıyorlar, yüzü asık bakıyorlar. Neymiş efendim? O partiye oy veriyormuş, bu bu partiye oy veriyormuş. O partiye verirsen hainmişsin, bu partiye verirsen başkaymışsın. Ben size bir şey söyleyeyim. Kalplerdeki buzları eriteceğim, size söz veriyorum. Kalplerdeki buzları eriteceğim. Ve
Başkan Ekrem! Başkan Ekrem! Başkan Ekrem! Başkan
çok teşekkürler. Harikasınız. Kalplerdeki buzları eriteceğim. İnsanları tekrar kucaklaştıracağım. O söylediğim hedeflere bu kenti ulaştırmak için çok çalışacağız. Şimdi Tuzla'dayız. Tuzla'nın metrosu bizim ilk 5 yıllık planımızda var. Tuzla'nın deniz ulaşımı kesinlikle İstanbul'a Tuzla'yı bağlayacak ve nefes aldıracak. Göreceksiniz. Ve Tuzla ne yazık ki pis kokuyor. Diğer pis kokuları bilmem, onu Salim Bey daha iyi bilir. Ama benim bahsettiğim arıtmaların pis kokuları. Ben o işi çözeceğim kardeşim. Sadece burası da değil, bir de söyleyeyim. Beylikdüzü'nde de aynı sorun var. İstanbul'un geçen günlerde Ataköy'de Ayamama Deresi'nde öyle pis bir dere akıyor ve öyle bir pis koku var, inanılmaz. Bütün bu sorunları, çağ dışı görüntüleri çözeceğiz. Artık Tuzla pis kokmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Gelir gelmez eğileceğimiz konulardan birisi.
Değerli dostlarım, değerli dostlarım, Tuzla İstanbul'un en doğudaki kapısı. İstanbul'a girişte Tuzla'nın evet ya ben İstanbul'a geldim der gibi karşılaması lazım. Tuzla'nın çok güzel bir görüntüye sahip olması lazım. Zira coğrafyası güzel, doğası güzel, denizi, sahili güzel. Yeniden canlanması lazım. İstanbul'un en büyük yaşam vadilerinden bir tanesini Tuzla'ya yapacağız. Tuzla'da dev bir parkınız olacak, göreceksiniz. Dev bir parkınız olacak. Bizim derdimiz insan. Burada yine bu bölgede TOKİ ile olan münasebetinizi ve sıkıntılarınızı biliyoruz. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak sizleri yalnız bırakmayacağız. Kimsenin sizleri yerinizden etmesine müsaade etmeyeceğiz kardeşim. Hiç kimse sizi yerinizden edemez. Bu konularda Salim Gürsoy ve bu kardeşiniz çok özel çalışmalar yapacak. Göreceksiniz.